yirmi birinci dönem Bursa Milletvekili Burhan Orhan, Hrant Dink cenazesinde açılan pankartların amacını aştığını söyledi. Orhan, hükümetin her meselede olduğu gibi bu işte de konuya hakim olamadığını ifade etti. Milliyetçi Hareket Partisi yirmi birinci dönem Bursa Milletvekili Burhan Orhan, Hrant Dink'in cenazesinde atılan slogan ve açılan pankartların yanlış olduğunu söyledi. Orhan ayrıca konuda adı olumsuz bir şekilde sıkça geçen Trabzon iline de haksızlık edildiğini ifade etti.
Biliyorsunuz dünyada üç tane büyük lobi vardır. Birisi Yahudi lobisi, birisi Rum lobisi ve birisi de Ermeni lobisi. Şimdi burada aslında dolaylı olarak bir lobi tarafından Türkiye baskı altına alınmak isteniyor. Türkiye'nin içerisinde bulunduğu, çevresinde olup bitenlere bakıldığında çok önemli bir dönemeçte olduğu, Türkiye'nin içerisinde bulunduğu hassas durumu da göz önüne aldığımızda gerçekten bu tür şeylere çok dikkat etmek lazım. Şimdi Türkiye öyle ya da öyle bir şekilde provokasyonlara çekilmek isteniyor. Olabilir. Biz Dink öldürüldü. Evet. Olmasaydı iyi olurdu. Ama ondan sonraki gelişmelerde, ondan sonraki gelişmelerde yaşananları doğrusu atılan sloganlar ve hiç Türk bayrağının olmamasını kesinlikle kabul etmiş değiliz. Bu noktada hiç kimsenin Türkiye'yi karıştırmaya hakkı yok. Bizim hassasiyetimiz belli. Ben isterdim ki oradaki slogan hepimiz Türküz sloganı olsaydı. Çünkü Türkiye'deysen sen ancak ve ancak hepimiz Türküz sloganı atabilirsin. Elinde de Türk bayraklarıyla çıkarsınız. Birlik beraberlik mesajı böyle verilir. Ölüm hadisesi cinayet işlendikten sonra ki gelişen organizasyonlarda bence kirli eller işin içine girmiştir. Özellikle onu söylüyorum. Ha öbür taraftan az önce de bahsettiğiniz gibi hatta son maçlara kadar, statlara kadar taşınan ve statlarda da yasaklanan pankartlara gelince şahsen ben burada iktidarın bakanını kınıyorum. Efendim bölücülükmüş. Ya Türk'üm demek. Eğer Türk'te sahip çıkmak bölücülükse e bir aynaya baksınlar. Bu bölücülük noktasındaki bu tür şeyleri hele hele devletin tepesindeki insanların statlara taşınmasından dolayı bunu kullanmış olmalarını Yadırgıyorum ve kabul etmiyorum. Kabul etmek de mümkün değil. Nasıl ki o atılan sloganlar ve Türk bayrağının olmamasını kabul edememiş isek bunu da kabul edemiyoruz. Bir bakanın böyle düşünmesi asla ve asla kabul edilemez. Onun için hepimiz Türk'üz. Bunu çok gönül rahatlığıyla elimizde Türk bayrakla, bayraklarıyla biz dünyaya haykırmışız ya, ne mutlu Türk'üm diyene. Bir Türk cihana bedeldir gibi sözlerle, yani Atatürk'ün söylemiş olduğu gibi sözlerle biz dünyaya, Türklüğümüzle, milletimizle, devletimizle ne olduğumuzu göstermişiz, ispatlamışız. Bizim üzerine oynanan senaryolara kesinlikle müsaade edilmeyecektir. Hiç kimse Türkiye'nin ve Türklüğün üzerine kurulu senaryolarıyla bu milletin üzerine oyun oynayamaz. Bu milleti kimse bölmeye, parçalamaya kalkmasın. Hiç kimse Türkiye'de yaşıyorsa ve bu ülkede azınlık olarak tarif edilmiş olsa bile Lozan'da, yine de biz o insanlara bunca zamandır ta Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u aldığı günden bugüne kadar yüzlerce yıldır iç içe yaşamış insanları bugün bazı emelleri alet etmeye kimsenin hakkı yoktur. Herkes aklını başına toplasın ve aynaya baksın. Bu tür hassas meseleleri kaşımasınlar.
Evet, Trabzon'la ilgili neler söyleyeceksiniz? Trabzon hedef il haline geldi.
Ya yine bu da bir oyunun parçası. Trabzon'un, ben Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde okudum. Trabzon'da çok iyi bilen bir insanım. Trabzonluları da çok iyi bilen bir insanım. Bu noktada bunu sadece Trabzon olarak ele alınması ve televizyonlarda masalara yatırılarak masalara yatırılarak Trabzon'un ameliyat edilmesi hiç doğru değil. Şimdi bakınız. Trabzon'un valisi alındı. Trabzon'un emniyet müdürü görevden alındı. Emniyet müdürü Bursa'da görev yaptı. Ben yakından tanıdığım bir arkadaşımdır. Tanıyorum. Şimdi bunları görevden almakla bu iş bitiyor mu? Hayır. Ama Trabzon'u burada suçlamış veya o insanları suçlamış duruma düşüyorsunuz. İşte İstanbul, emniyet müdürü yerinde duruyor. Cinayet İstanbul'da işlendi. Hırsızlık İstanbul'da, kapkaç İstanbul'da, her şey İstanbul'da olup bitiyor. İstanbul'un valisi orada her gün demeçler verir. İstanbul'un emniyet müdürü orada her gün demeçler verir. E, Trabzon'dan adam çıkmış İstanbul'a gitmiş. E, Trabzon'un valisi şusu busu görevden alınıyor. Yani kişilerden ziyade Trabzon'u bu derece oturup da masaya yatırma anlamı yok. Bakınız, dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. P K K, P K K terör örgütü denizlere inmek istedi. Biri sıcak denizlere inmek için Mersin'i zorlamaktadır. Öbür taraftan da Karadeniz'e inmek için zorlamıştır. Ama Karadeniz'e inememiştir. Bunun için burada Karadeniz'in hedef, Karadeniz'de Trabzon'un hedef il haline getirilmesi doğru değildir.